Dondurucu için saklama kapları aldım. Bunları şimdi yıkıyorum. Durulayıp kurulayım. İçine dondurucudaki şeylerimizden, yiyeceklerden koyacağım. Bunlar küçük boylar. Bunlar da büyük kutular. Küçüklü büyüklü. Böyle aldım. Bunları doldurayım. Aslında yazdan yapmak daha mantıklıymış. Şu anda don olduğu için bayağı bir zor oluyor. Ben de koyabildiklerimi koyayım şimdiden. En azından. Evet, bunları böyle doldurdum. Dolabı temizleyip yerleştireceğim. Bunlardan da almıştım, daha var. Aslında yazdan yapmak daha mantıklı. Çünkü şey olmuyor. Yazdan yaparsan en azından yapıp yapıp koyarsın. Buzlu olduğu için biraz zor yerleştirdim ama bunlar hazır.
Evet, dolaba yerleştirdim ve çok güzel oldu. En azından içinde ne olduğunu da görüyoruz. Hazırladım böyle. Evet, bunu yazın yapmak daha mantıklı. Çünkü donken bayağı zor oldu. Ama dolabın içinde de güzel duruyor böyle. En azından neyi nerede. Poşetten de kurtulmuş olduk. Ve bunlar çok hoşuma gitti. Almak isterseniz Trendyol'da çok güzel buzdolabı düzenleyici olarak. Ben çok memnun oldum.